Kul Allah'ın yasakladığı bazı fiilleri, bazı haram işleri işlediği zaman o merhametle yaratılmış olan kalp
kirlenmeye başlıyor. Kirlenmeye başlıyor.
Kir üstüne kir geliyor, zift oluyor, çamurlanıyor, ondan sonra sertleşiyor, katılaşıyor, katılaşıyor.
Kardeşler, kalbin katılaşmaması için kulun yaşam tarzı nasıl olması gerekiyor?
Allah ne diyorsa benim böyle yaşamam lazım demesi gerekiyor.
Allah bana ne emir verdiyse benim bunu yerine getirmem lazım demesi gerekiyor.
Bunu yapmadığı zaman ne oluyor? Katılaşmaya, sertleşmeye engel olamıyor. Merhametsiz oluyor, taş gibi oluyor.
Gözünün önünde binlerce insanı kesiyorlar, parçalıyorlar.
Ama kulun kalbi öyle bir taşlaşmış ki, öyle bir vampirleşmiş ki
umurunda değil. Umurunda değil. Sokakta iki tane köpek öldürülse dünyayı ayağa kaldırıyor. Bir sanatçı öldüğü zaman bütün haberler ondan bahsediyor.
Ama 3 gün içinde 3000 tane Müslüman Arakanlı kardeşimiz katledilirken Budistler ve askerler tarafından dünyanın çıtı çıkmıyor.
Yüzsüz Batı'nın Sahte kınama mesajlarıyla geçiştiriyorlar.
çıtı çıkmıyor.